Bilinçli kararlar vermek için eleştirel düşünmelisin. Peki eleştirel düşünmek nedir? Bilinçli kararlar için anahtar bir beceridir. Bireylerin bilinçli ve mantıklı kararlar vermesini, sorunları analiz etmesini, yeni fikirler geliştirmesini sağlar. Bu beceri insanların daha iyi problem çözme, daha iyi kararlar alma, daha etkili iletişim kurma yeteneklerini de geliştirir. Peki eleştirel düşünmenin önemi nedir? Bilgiyi derinlemesine analiz ettiğinizi düşünün, farklı perspektiflerden baktığınızı düşünün. Mantıklı sonuçlara ulaşma, verileri eleştirme yeteneğiyle birebir ilişkilidir. Eleştirel düşündüğünüzde insanların sadece yüzeydeki bilgilerine dayanarak direkt inanmak yerine derinlemesine düşünmeyi ve bilgileri sorgulamalarını teşvik edersiniz. Bu daha bilinçli ve daha iyi bilgilendirilmiş kararlar için de çok iyidir. Peki eleştirel düşünme problem çözme yeteneğini nasıl artırır? Eleştirel düşünme insanların karşılaştıkları sorunları daha etkili bir şekilde çözmelerine yardımcı olur. Sorunları parçalarına ayırmak, olası çözüm yollarını tek tek değerlendirmek ve en iyi sonucu bulmak için bu beceri gereklidir. Peki karar verme becerisine ne gibi katkıları var? Eleştirel düşünme daha iyi kararlar alma yeteneğini geliştirir. Bilgileri değerlendirme, sonuçları tahmin etme, en iyi seçenekleri seçme sürecini iyileştirir. Bilgiyi sorgulamak önemlidir. Zaten eleştirel düşünme demek bilgiyi sorgulamak demektir. Bilgilere körü körüne inanmak yerine bu bilgileri sorguladığınızda daha doğru bilgilere ulaşırsınız. İletişim becerileri konusunda da eleştirel düşünme daha etkili iletişim kurma yeteneğini artırır. İnsanlar düşüncelerini açıkça ifade edebilirler ve başkalarının düşüncelerini de daha iyi anlarlar. Eleştirel düşünme aynı zamanda yaratıcı düşünme kabiliyetini de destekler. Farklı fikirleri ve perspektifleri bir araya getirir, yeni ve yenilikçi çözümler geliştirmeye yardımcı olur. Peki bu eleştirel düşünme yeteneğini nasıl geliştireceğiz? Eleştirel düşünme becerisini geliştirmek için neler yapılabilir? Birincisi bilgi toplama. Farklı kaynaklardan bilgileri daha iyi bir şekilde toplamak gerekir. İkincisi soru sorma. Sorular sorarak bilgileri daha derinlemesine anlamaya çalışabiliriz. Üçüncüsü perspektif değiştirme. Yani sorunlara farklı bakış açılarıyla yeniden yaklaşıp yeniden değerlendirme ve anlama. Dördüncüsü mantıklı düşünme. Mantıklı düşünme yeteneğinizi geliştirmek için mantık problemleri çözmelisiniz.
Beşincisi, eleştirel okuma ve yazma. Tabii ki eleştirel okuma ve yazma becerilerinizi geliştirmeniz, düşüncelerinizi daha iyi ifade etmenizi sağlayacak. Altıncı olarak da değerlendirme ve analiz kısmında da eleştirel düşünme, bilgileri değerlendirme konusunda ve sonunda da güzel bir sentez ya da analiz yapma konusunda bize çok büyük katkı sağlar. Sonuç olarak eleştirel düşünme, bilinçli kararlar alma, problem çözme ve iletişim kurma yeteneğini geliştiren çok önemli bir beceridir. Bu beceri kişisel ve profesyonel yaşamda başarıya ulaşmak için çok önemlidir. Eleştirel düşünme insanların daha bilinçli ve daha iyi bilgilendirilmiş kararlar almalarına yardımcı olur ve onları daha iyi problem çözücüler haline getirir. Peki burada bir örnek verelim. Çocuklarımıza bu alışkanlığı nasıl kazandırabiliriz? Küçüklükten itibaren verilen bilgiyi direkt alıp ne deniyorsa itaat edip yapmasını sağlayarak değil, neyi niçin yaptığını bir ebeveyn olarak onu anlatarak hem iknada hem yapmasında onun daha hevesli olmasını sağlayabiliriz. Bunun dışında eğer bir öğretmensek bir okulda soru sormayı destekleyebiliriz. Ve çocukların duyduğunu olduğu gibi anlamasını, olduğu gibi almasını direkt duyduğunu uygulamasını değil, düşünüp, analiz edip, sentez yapıp sonra birleştirip neyi niçin yapması gerektiğini anlayarak sonuca ulaşmasını sağlayabilir ve öğretebiliriz. İşte eleştirel düşünme çok önemli bir kabiliyettir ve hayat boyunca da bize çok faydası var. Bunun için eleştirel düşünmeyi küçükten itibaren çocuklarımıza, eğer biz de bu vakitten sonra öğrenememişsek şu ana kadar, bundan sonra bunu öğrenmeye gayret edebiliriz. Gelişmiş toplumlar ve bilim adamları en çok eleştirel düşünceyle ilerler ve çok üst seviyelere çıkabilirler. Bu nedenle eleştirel düşünme becerisini geliştirmek her birey için çok değerli bir yatırımdır. Videoyu beğendiyseniz destek olmayı unutmayın. Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Hoşça kalın.